İnsanlar dünyada neden bulundukları gerçeğini unutuyor, sürükleniyorlardı. Bütün o güvensizlik dalgası içinde sevmeyi es geçiyorlardı. Sevmeyi sevişmek sanıyorlardı. Birden fazla insanla. Bu şekilde var olacaklarına inanıyor, bu şekilde mutluluğa ulaşacaklarını düşünüyorlardı. Kendilerini öldürdüklerinden habersiz. Avlanıyorlardı. Vahşi hayvanlar, kana susamış vampirler gibi. Av hiç bitmiyordu. Av avcıya dönüşüyor, döngüyü sürdürüyordu. Herkesin elinde birbirinin kanı vardı. Herkes birbirinin eskisini giyiyordu. Ve ben yıllardır altın bir kafeste yaşadığım bu ormanda kafesini kırıp özgürlüğüne kanat çırpan aptal bir kuş olarak yapayalnızdım. Ne yöne gideceğimi bilemeden günler, gecelerce uçtum. Kanatlarımı kırdılar, uçamaz dediler. Uçtum. Özgürlükle huzurun bir arada yaşanamayacağını öğrenerek uçtum. Korkularımın esiri olmuşken korkusuzca uçtum. Sonunda onu buldum. Kim olduğu, ne yaptığı, neye benzediği önemli değildi. Önemli olan onu bulana kadar başıma gelenlerdi.
Seni sevmeyi o kadar çok isterdim ki.
Gözümden düşüp ölen ilk insan sen değilsin, üzülme.
Bana bakma. Ben senin.
Kalbimi açık unutmuşum. Kusura bakmıyorsun değil mi?
2'den sonra yarım çaldır ha.
Aksi ispat edilene kadar herkes birbirinin umududur.
En zararlı alışkanlık aşktır.
Bencilin nezaketi çıkarı bitene kadardır. Olmadı mı?
Bencilin nezaketi çıkarı bitene kadardır.
Ortaya karışık aşık.
Sıradaki hatam olur musun?
Kıbrıslı çıkan kız.
Hem seni çok özlüyorum hem de öl istiyorum.
Kalbimi açık unutmuşum. Kusura bakmıyorsun değil mi?
Kalp yolunu bulur.
Aşk yine benden hızlı çekti silahını.
O kırdığın kalp öldü.
Zincirleme duygu kazası.
Ne zaman bir adam gözün içine baka baka ben onlar gibi değilim teranesine başlarsa emin ol onlardan bin beterdir.
Yanlış hamlelerle mahvedilmiş bir hayattan geriye kalanlardık.
Bedelini ödedikten sonra yaşayamayacağın aşk yoktur.
Ortalama bir dünyanın duygusal korkaklarıydık. Sevdiğimizi söylediğimiz herkes bizi terk edecek sandık.
Sen şimdi bir ateş parçasısın.
Ve düştüğün yeri yakacaksın. Beni yakma.
Hayatının sonuna kadar aklında kalmayı, her düşündüğünde canını yakmayı, 3-5 gün yanında kalmayı tercih ettim ve gittim. Hepsi bu.
Ah sevgilim. Gerçek olmayacak kadar güzeldin. Gerçek değil misin?
Hep içimden küfrettim sana. Sen hiç duymadın. Kalbim kırılmadı, umursamadım sandın.
Kendimi tanıyorum. Bir süre sonra ölmüşsün gibi değil, hiç olmamışsın gibi davranacağım.
Kötü yapılmış burun gibi kötü sevilmiş kadının da telafisi olmaz.
Deliliğime sığındım. Bildiğim en güvenli yer orasıydı.
Bütün iyi niyetimi birileri beni kırdığında kaybettim.
Herkesin günahları vardır. Benim en büyük günahım sensin. Ve ben bilmediğim günaha girmem.
Kalbi boş bir kadından daha tehlikeli olan bir tek şey vardır. Kalbi kırık bir kadın. Çünkü ikisinin de ne yapacağı belli olmaz.
Bütün cümlelerin sonunu açık bırakıyorum. Bir ara gel kapat.
Ve sen sevgili kurbağa, ne kuyruğun var ne yüzgecin. Ama üzülme, bizimlesin.
Gel sen ey güzel uyku. Beni kollarına al.
Ölür gibi yaptığım zamanlar yaşamaya en yakın olduğum anlardır.
Kadınların onlarda ne bulduğunu çözemediğim küçük çöplüklerin krallarıyla doluydu şehir. Bitli mahallelerin playboylarıyla.
Bitli Pileyboy. Herkesin birbirinin eskisini giydiği dev bir yetimhaneydi Beyoğlu.